Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bir videoda daha beraberiz. Yine çıktık yollara. Bugün biraz geç kaldık denize açılmakta. Olsun. Keyfimizi yapalım. Hep beraberiz yine. Teknenin sahibi yine burada. <laughs> Evet, gezeceğiz, dolaşacağız, biraz balık tutacağız. Ee, bugün akşam yemeği için bir şey almadık yanımıza. Balık tutup yiyeceğimizi düşünüyoruz. İnşallah bakalım, balık tutarsak yiyeceğiz. Gidelim güzel bir kenara, sakin bir yere yanaşalım. Arayalım nasibimizi. Hadi bakalım, rast gelsin bize.
Bak bak. Görüyor musun senin üstünden ne çıkıyor? Denizin üstünden geçiyor.
Şimdi bir yere bağlandık, bir tekneye bağlandık önde. Sağ olsunlar, yardımcı oldular. Ee, sakin bir yerdeyiz. Şimdi burada biraz oltalarımızı atacağız. Balık deneyeceğiz. Yemimiz mamun. Adam yine yerini aldı. Aslanım atışını yaptı ve Adamina'ya verdi. Hadi Adamina'cığım, bol şans.
İlerler misin sen de?
Hadi bakalım, yine büyük balıklar tut babam. Şimdi avlanma vakti. Biraz bakalım, sonra da bir kahvaltı yaparız. Evet, Adamina yakaladı ve çekmekte yine her zamanki gibi zorlanıyor. Büyük bir balık yakaladı herhalde kızım. Olta ucuna giriyor, içine giriyor şu anda. <laughs> Devam, devam, çek. Aferin sana. Bu sefer alalım onu, kaçırmayalım. Çek. Yardım ister misin? He? Görünüyor mu büyük balık?
Alın.
Geldi çupra aşkım, tut bakayım sen. Ver bana. Gel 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 gel. Bu sefer kaçırmayalım bunu. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu.
Kızım yakaladı.
Göster. Adamına bravo.
Mırmır bu. Amcası bak.
O maşallah. Şimdi mi tuttu?
Adamina tuttu, kız tuttu, ben tutmadım.
Maşallah.
Bu mırmır.
Çok güzel.
Güzel bir mırmır.
Neyle aldın onu?
Mırmırlanıyor.
Mamun. Aferin sana babam. Yine açılışı yaptın. Maşallah. Her zamanki gibi.
O altına niye çıkıyor?
Balıkta pek verim yok. Alamadık da. Sadece Adamina iyi bir balık tuttu. Biz de karnımızı doyurmaya karar verdik. Aslı Hanım'ın elinden. Adamina bile bıraktı yani balık tutmayı. Karnını doyuruyor. Babam ne yapıyor?
Aa.
Afiyet olsun. Karnımızı doyuralım. Sonra bir daha bakarız balığa. Ama bugün no.
Ya hayır öyle deme ya. <laughs> Benim umudum var.
Peki. Önce biz karnımızı doyuralım.
Önce kendi karnımızı doyuralım, sonra balıklar.
Aynen. Hadi bakalım. Evet, karnımızı doyurduk. Ama neredeyse doyuramıyorduk. Ocağımızın tüpü bitti. Yumurtayı yiyemedik, kıramadık ama yardımımıza komşular. Tadım. Komşularımız yetişti sağ olsun. Bize tüplerini verdi. Burada tüpümüz. Bu arada aslanım bir balık aldı. Bir ferke.
Nereden geldi şimdi ya?
Sokar bence o.
Bir adet. Yok, sokmaz ferke ya.
Ha, sokar sokar.
Yok babam, sokar değil.
Abi.
Mavi değil mi?
Bilmiyorum canım. Şuraya koyuyordur istersen. At ya at, boş ver aşkım, uçuyor. Ya canlı yem olmaz. Balık yine pek bir balık yok. Zayıf.
Evet, benim tuttuğum artık.
Herkes takılıyor. Evet, tek Adamina'nın tuttuğu. Adamina bile sıkıldı. Artık resim yapacak biraz. Kağıtların uçmasın diye mi koyuyorsun babam ayağını? Aferin Adamina. Başka bir şey koyuyorsun üstüne babacığım. Bakalım biraz daha balığa saldıralım. Belki alırız birkaç tane. Haydi bakalım.
Hı? Birkaç tane yer değiştirdik fakat balıkta hala istediğimiz verimi alamadık. Verim değil, balık tutamadık yani. Balık yok denizde. Vallahi bugün böyle oldu. Bakalım güneşin batmasını bekliyoruz. Böyle tepenin arkasına geçtiğinde belki akşam suyu diye birkaç tane tutar mıyız diye bir umudumuz var hala. Hala bir umudumuz var işte. Bekliyoruz. Ama yani etrafta da gelen gidenler var. Onlar da tutamıyor. Soruyoruz da. Ee, bu çiftlikten kaçan balıklar vardı. Bir iki hafta önce böyle bir tekne çarpıp bir yüz tona yakın falan bir balığın, çupranın dağıldığını söylüyorlardı. O ara çok fazlaydı zaten. Biz de tuttuk. Herhalde bitmiş onlar ya. Ağlarla, gırgırlarla falan bitirmişler. <laughs> Şu anda kaçan falan balık yok. Piyasada balık yok.
Olanı da bitirmiş.
Yani bakalım güneş tepenin arkasına geçince belki birkaç bir şey gelir diye bir umudumuz var. Yoksa ee, zaten döneceğiz artık yani. Güneş batınca da serin olacak hava. Yaz günü gibi değil artık, biraz daha serin. Bakalım, bekliyoruz. Akşam suyuna balık olur mu diye bekledik. Akşam oldu yani. Güneş tepenin arkasına geçti. Şöyle göstereyim. Ee, ona rağmen yaklaşık bir saattir falan oltamız suda ama balık vurmuyor yani. Balıkta bir şey var. Balık sevmedi yani bugün. Bilmiyorum, yeter. Hava da soğudu zaten. Güneş gidince hava ciddi anlamda soğudu. Üşüdük. Ee, kendimizi parçalamaya da gerek yok yani. Güzel bir gün geçirdik. Balık tutamasak da ailecek beraberdik. Hoş vakit geçirdik. Deniz havasını almak bile yeterli bazen. Ee, devam yani. Adamina da zaten balıktan vazgeçti, pes etti. Tabletiyle ve Adamina. <laughs>
Bir dahaki sefere.
Keyif Adamina'da. Ee, inşallah bir dahaki sefere balık yakalarız. Çok fazla tutamadık. Adamina e, başta göreceksiniz videonun başında da. Güzel bir mırmır aldı. Onun dışında küçük balıklar falan tuttuk. Saldık, attık. E, verimli değildi yani. Ama olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.